Herkese merhaba canlar. Biliyorsunuz son süreçte yaşadığımız deprem felaketi hepimizi üzdü. Öncelikle hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyor. Yaralara acil şifalar diliyorum. Bu böyle olmaz diyerekten ben de çanta çadırları sırtlayıp kendi imkanımla otostopla deprem bölgelerine gitmek istiyorum. İçimiz kan ağlıyor. Yüreğim el vermiyor buna gerçekten, yani yerimde duramıyorum. O kadar zor durumdayız. Birlik ve beraberlik içerisinde birbirimizin yanında olmamız gerekirken ben burada duramam diyerekten çantayı sırtladım. Şöyle bir yazı da aslında çıkardım. Adıyaman gönüllü gidiyorum. Bununla gideceğim. Birkaç yerlere başvurdum. AFAD gönüllüsü ya da yardım gönüllüsü, tırlarla yardım gönüllüsü olarak da gidebiliyormuşuz. Numaramı bıraktım. Haber gelirse onlarla geleceğim. Yani haber gelmezse de kendi imkanımla gideceğim. Enkaz altında insanlar bu soğukta, bu süreçte böyle yaşıyorken biz böyle duramayız. Biz gerçekten böyle duramayız. Hazırlığımızı yapıp akşam da olsa gündüz de olsa benim için fark etmiyor. Çıkacağım. Hiçbirimiz duramıyoruz. Orada bir taşı bile kaldırmamız, bir AFAD çalışanlarına malzeme, hilti bile uzatmamız her şeye değer diye düşünüyorum. Herkes yardım bekliyor. Şimdiden yolumuz açık olsun. Çantayı sırtladık. Nereye gideceğim hakkında bir fikrim yok. Gönüllü olarak yardıma, oradaki insanlara dahil olacağım. Evet.
Çıkışımızı yaptık.
Evet.
İki kaptanla beraber. Nereye gidiyoruz abi?
Nurnak.
Nurhak bölgesine gidiyoruz.
Nurhak bölgesine.
Evet. Depremzedelere, yardıma ihtiyacı olan insanlara, enkaz altında kalanlara elimizden geldiğince gönülden yardım etmeye gidiyoruz. Muhtemelen geceye doğru oradayız. Herkes aç, susuz. Yardım bekliyorlar, yardım istiyorlar. Gönülden, yürekten oradayız. Yolumuz açık olsun. Vinçle kepçe çalışıyor şu an, Malatya'dayız.
Buraya bak, şuraya bak.
Malatya. Durum ortada.
Vay vay vay.
Çok kötü bir durum.
Ya kat katın üzerine, kat katın üzerine, kat katın üzerine. Alçak bina niye çökmemiş? İki katlı, üç katlı niye çökmemiş? Kat katın üzerine beton beton yığını yapmışlar hep ya. Parası olan beton yığını yapmış. Parası olan beton yığını yapmış.
Hep tünelden de düşmüş ha.
Eski yolu niye bunlar açmamışlar ki ya?
1400 rakım ve gece -7 ve 10 dereceye kadar ulaşan bir bölgedeyiz. Nurhak'tayız. Tekrarlatıyorum. Ya insanların erzaktan daha çok burada çadıra ihtiyacı var. Gece çok soğuk oluyor. İnanın anlatılamaz derecede soğuk oluyor. Yer hep don tutmuş, buz tutmuş. Yollar desek çok pis. Dağdan düşen kaya parçaları. Malatya'yı gördük zaten. İnsanların petrolde kuyruk kuyruğa girmesi, enkaz altında insanları çıkarmanın mücadelesini vermesi. Şimdi buradayız. Birçok tırlar gelmiş durumda. Malzemeyi boşaltıyoruz. Bu tarafa kolay kolay insanlar gelmiyor. Yani çok insan göremiyoruz. Zar zor yani halk seferber olup tırı indiriyor.
Görevli doğru dürüst yok. Kafasına göre gel bak. İnsanlar indiriyor bak. İndiriyor, alan gidiyor. Yani şimdi bu şekilde 2 gündür burada bekleyen tırlar varmış. Oradan yardımlar geliyor ama bak şu şekilde indiriliyor. Bak hiçbir görevli yok. Halk kendisi indiriyor. Tırlar, dün yüklediğimiz tırlar hepsi burada duruyorlar.
Ne koordine var ne organize var. Hiçbir organize durumu yok yani.
Yani vatandaş burada perişan, herkes kendi derdinde ama burada bir organize, yetkililerin bir organize yapması lazım. Ama kimseye ulaşamıyoruz. Biz Munzur su getirmişiz, bekliyoruz.
Yok yani ta Dersim'den buraya geldik yardım için. Hiç kimseyi göremiyoruz. Böyle bekliyoruz. Herkes kendi derdinde. Yani bir an önce yardım, yardımlaşma, organize. Ya o yüzden zor durumda insanlar yani. Yardım bekliyoruz biz de. Yardım getirdiğimiz halde yardım bekliyoruz. Yani organize yok.
Kahramanmaraş Nurhak Kullar Mahallesi'nde ben Kullar Kalkınma Dayanışma Derneği Başkanı Madi Çöplüyüm.
Evet abi.
Buradaki olan çok acı bir depremimiz var. Anlatmak bile çok zor.
Yok, iyi olmak lazım, iyi olmak, güçlü olmak lazım.
Ama yine yaşamak için yine de mücadele edeceğiz.
Güçlü olmak lazım abi. Hepimiz güçlü olalım.
Bütün ettiğiniz yardımlar için herkese sonsuz teşekkür ederim. İnşallah böyle bir şey ki bir daha görmeyiz.
Elimizden geldiğince abi.
Kimsenin de görmesini istemiyorum.
Yürekten, gönülden geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Herkesten Allah razı olsun.
Canım. Evet. Ya her zaman güçlü olacağız. El birliğiyle dayanışmamızı yükselteceğiz.
Mücadele edeceğiz.
Halkız biz abi. Halkız.
Biz 4 gün oldu hiç yatmadık.
Halkız.
Soğuk eksi 18-20 derece şartlardayız. Çocuklar ne çok gerçekten mağdur ama gelen yardımlar da sonsuz. Onda da hiç sıkıntımız yok. Ama yine de zor.
Cansın dayı.
Anlatmak başka bir şey.
Güçlü olmak.
Yani anlamı yaşamayacaksın.
Güçlü olacağız. Güçlü olacağız dayıcığım.
Helal gelmez.
Yaralarımızı hep beraber saracağız.
Amin.
Hep beraber.
İnşallah, inşallah.
Hep beraber.
Ben ismim Cuma İspir. Kahramanmaraş Nurhak Kullar Mahallesi'nde yaşıyorum. Ama Nurhak'ta ikamet ediyorum. Nurhak'ta şöyle 16 tane köyümüz var, mahallemiz var. 16 mahallemizde hemen hemen hiç nasıl söyleyeyim, oturulacak evimiz kalmadı. Yani cana gelen de hiç söylemek gerekmiyor. Burada en azından da enkaz altında 300-500 kişiden bahsediliyor. Enkazlarımıza yeni yeni girmeye başladık. Hiçbir yani insan gücüyle yapılacak bir çabada yerimiz yoktur. Hep yani makine istiyor. O yüzden yollarımızda, ana yollarımızda daha açık değil tam olarak. Yardıma gelen tırlarımız dahi zor geliyor. Burada ben öncelikle Tunceli Belediyesi Başkanımıza teşekkür ediyorum. O belediye başkanının şeyinle geldim ben Tırıyla geldim. Özellikle de ona teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Türkiye'nin, Avrupa'nın, her bir yani dünyanın deyim yani her semtinde, her kentinde bize yardım geliyor sağ olsunlar. Ama giden gelmiyor diyeceğiz. Bundan sonra ayakta durmaya çalışacağız. Öncelikle enkaz altındaki canlarımızı çıkartıp defnettikten sonra kendimize artık biz yani nasıl söyleyeyim, bir yol çizmeye bakacağız. Yaşanabilir mi? Yaşayamak. Çünkü elektriğimiz, suyumuz, lavabolarımız, insanlarımız artık sokakta yani sokaklara gitmeye başladı. Yani ya gideceğiz yoksa da hasta olup kalacağız. Yani her ikisinde birini nasıl tercih edeceğiz onu da bilmiyoruz. Cenazelerimizi atıp gidemiyoruz. Şu an çok kötü durumdayız. Dediği gibi az önce arkadaş da konuştu. Çok soğuk bir havamız var. Uyku hele sıfır. Yemekten sağ olsunlar elimize geçeni çikolata, öteyi belki hepsini yiyoruz. Ama dediğim gibi Allah razı olsun herkesten. Başka hiçbir şey diyemiyorum.
Allah sizden razı olsun abi.
Burada 10-15 tane ilimizde vardır böyle bir şey. Herkese teşekkür ediyoruz. Herkese Allah yardımcısı olsun. Ölenlere Allah'tan rahmet, kalanlara da sabır versin diyorum. Bizlerimizin de cenazesi var. Ama ne olursa olsun ayakta kalmaya çalışıyoruz. Ayakta kalmaya çalışacağız. Bizim burada erzak sıkıntımız olmadığı için, gıda sıkıntımız olmadığı için gelen yardımlarımızı Malatya Doğanşehir'ine bağlı Göydeli Mahallesi'ne Sayın Kaymakamımız, Nurhak Kaymakamımız oraya da yöneltti. Her taraf bizim diyerek, her taraf vatandaşımız nerede olursa olsun bizim vatandaşımız insandır. Onu beni yoktur. İki tırımızı oraya gönderiyoruz. Allah razı olsun. Başka da ne diyeyim?
Allah sizden razı olsun.
Herkese Allah razı olsun. Sağ olun.
Abi hadi.
Hakkınızı helal edin kardeş.
Helal olsun.
Sağ olun.
Helal olsun abi.
Sağ olun.
Birlikte güçlü olacağız.
İnşallah.
Elimizden geldiğince yaralarımızı beraber saracağız.
İnşallah. İnşallah.
Hadi Allah'a emanet.
Herkese Allah razı olsun. Sağ olun.
Eyvallah.
Hangi taraf çekti? Biz nereden gidelim? Hangi tarafa çekti o belli değil ki. Araba. Av tarafa.
Sayın Dersimliler, çok çok teşekkür ederiz. Sayın Malkoçoğlu, Fatih Mehmet Malkoçoğlu, sizi her zaman, sizin zaten sizi tanıyor. Televizyonlarda biz sizin örnek bir başkan olduğunuzu biliyor. Size çok çok teşekkür ederiz. Sizin vasıtanızla, sizin araçlarınızla, sizin gönderdiğiniz destekler hepimizin eline ulaşmıştır. Size ve bunu taşıyan görevli arkadaşlara, şoför arkadaşa hepine ayrı ayrı teşekkür ederiz. Çok çok sağ olun, var olun. Allah size de böyle bir şeyler yaşatmasın. İnşallah bir gün sizler de bir gün ziyarete geleceğiz. Teşekkür ziyareti için belediyede bir çayınızı içeceğiz müsait bir zaman olduğu zaman. Bunları atlattığımız zaman hep bir Beraber yaralarımızı sarıyor sizlerin destekleriyle. Çok çok sağ olun. İnşallah siz soğuk soğuk memleketten bize sıcaklık getirdiniz.
Şu an Gövdeli köyündeyiz. Burada yol hattında iki sınır hattı var. Şimdi Nurhak bölgesinden geldik. Şu an Malatya sınırındayız. Yani Malatya'ya bağlı bir köy. Bu durumu yaşamış, bu enkazı yaşamış bir köy. Buradan devam ettiğimiz güzergahta tekrardan Kahramanmaraş sınırına gireceğiz. Biz el birliğiyle seferberlik halinde köy noktasına gelip direkt köy halkına malzemeleri bıraktık, bırakıyoruz. Zaten boşaltmaya geçti. İnsanlar seferberlik halinde malzemeleri buraya yığacak. Biz de elimizden geldiğince ulaştırdık, ulaştırmaya da çalışıyoruz. Hep birlikte bu yaraları saracağız. Acımız çok büyük, dediğim gibi çok kötü süreçler yaşıyoruz, dakikalar yaşıyoruz. Ama her şeye rağmen halkımızla beraber güçlüyüz.
Kardeşlerimiz bize kavuştu yani, sağ olsunlar. Bizi açıkta koymadılar. Duygulanıyorum yani, kusura bakmayın.
Çadırda kalan insanların durumu bu. Vaziyet ortada. Kötü bir durum. Burası da ikinci çadır. Halkın vaziyeti, durumu böyle. Durumlar kötü.
Çadırlarda 150'şer kişi kalmıyor.
Evet abi.
Çok çok sığmıyor akşam. Sığmıyor.
Tabii tabii.
Akşam oturacak yer de kalmıyor. Şimdi.
Çadır gerekiyor buraya. Tırlarla getirdiğimiz malzemeler şu an burada.
Allah insanların hayrını kabul etsin. Bu zor günde memleketimizin insanların birlikte olduğunu görebiliyoruz.
Bence bu yardım en doğru yere ulaştı. Hem o konudan motivasyonluyuz, moralliyiz. Hem de insanların yardımına koştuk ve yaralarını sarıyoruz. Yüreğine dokunuyoruz. Bu acı günde hep beraber olmamız gerekiyor. Abi neler düşünüyorsunuz?
Allah cümlesinden razı olsun. Çok şükür bize geldi, ulaştı yardımlarınız.
Evet abi.
Allah hepinizden razı olsun. Gönderenden, göndermeyenden.
Elinizden geldiğince ne varsa elinizde 3 lira 5 lira demediniz, gönderdiniz. Hepinizden Allah razı olsun. İnşallah Allah böyle acıları bir daha ülkemize yaşatmaz. Çok büyük bir felaket oldu yani küçük kıyamet diyebiliriz. Allah gönderenden göndermeyenden razı olsun.
Amin abi.
Saygıdeğer arkadaşlar, 6 Şubat 4'e 17 geçe 1,5 dakikalık bir sarsıntı süresi geçti. O arada panik halinde dışarılara çıktık. Allah'a yalvardık. Ve süreç geçtikçe yavaş yavaş şiddetli şiddetli devam etmeye durdu. En son saat 1.30'da bir sarsıntı daha yaşandı. Onda 600 taneli köyde yaklaşık 400 tanesi hasar gördü. 2 tane can kaybı, 100 tanesi göçük, geri kalanı. Ondan sonra sürekli sarsıntılar devam ediyor. Dışarılardayık. Çadırları kurduk. Çadırların içerilerinde yatıyor. Gelen yardımlardan dolayı çok çok teşekkür ederim. Kardeşlik gününde bizleri yalnız bırakmadıkları için çok teşekkür ederim.
Taşları aldın ha.
Hep taşlar çökmüş. Dağdan gelen kayalar. Yola bak. Şimdi ben şoför arkadaşları bıraktım. Malzemeleri köy halkına bıraktık. İşimizi hallettik. Ben yine yüreğim el vermiyor. Gönlüm hoş değil. İnanın zor dakikalar, süreçler yaşıyoruz. Ben buradan Adıyaman'a doğru geçiş sağlayacağım. Orada ne var ne yok gidip bakacağım. Halk tüm el seferberliğiyle birlik olmuş ve yüreklere dayanışma halinde her yere dokunmak için yollara düşmüş diyebilirim. Ben tam Adıyaman gönüllü olarak gidiyorum kağıdını açmadan sağ olsun arabayı doldurmuş, iki ekiple beraber gelmiş. İnsanlarımız aldı. Şu an ekmekleri görüyoruz. Abur cuburlar var. Her telden, her yürekten halkımıza koşuyoruz. İki öncü arkadaşımız var. Hem şoför arkadaşımız hem de yanındaki arkadaşlarımız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben teşekkür ederim.
Allah kabul etsin.
Sizin de yardımlarınızı kabul etsin. Ben Enes Karadağ. Üniversite öğrencisiydim Hatay'da.
Evet.
Kardeşimle kalıyordum.
Evet.
Depremden sonra bir 12 saat falan dışarıda kaldık.
Hı hı.
Bir ihtiyaç gelmedi, bir bildirim de gelmedi. Biz de onun üzerine kendi imkanlarımızla Antep'ten Urfa'ya geçiş yaptık. Bir gün sonra Adıyaman'ın kötü olduğunu ve haberlere de göstermediğini söylediler.
Evet. Hı hı.
Bunun üzerine biz de hani bir şeyler yapalım derken abilerden falan gördük, yardım falan geliyor. Atladık, biz de geldik, burada dağıtmaya çalıştık tek tek köylere. Hani merkezde günün sonuna doğru ilerleyen vakitlerine doğru geldi. Biz de köylere yöneldik. Dündü bu, bugün de bir daha tekrardan köylere geldik. Devam ediyoruz yani böyle. İki araç Abim burada, o da şey yapabilir kendisi.
Yüreklerinize sağlık. Evet, sizin isminizi alalım abi.
Teşekkürler. Ben de Serdar Karadağ. Biz Urfalıyız aslen. Bu bizde de oldu. Pazartesi sabahı biz de depremi yaşadık. Biz de sokaklara çıktık. O soğukta, o yağmurun altında bekledik. Sonra yüreğimiz el vermedi tabii. Biz biraz durumumuz daha iyi olunca şartlarımız tabii bizim kalacak yerimiz vardı, yiyeceklerimiz var. Ama şimdi buraya geldik, Adıyaman'a yardıma geldik. Elbistan'a kadar gittik. Orada o insanların yaşam yerleri yok, çadırları yok, erzakları yok, yiyecekleri yok. O soğukta, o karda, o kışta biz de onlara bir destek olmak amacıyla ne bulduysak arkada ekmek aldık dün gece.
Evet.
1250 tane ekmek, zeytin, peynir, salatalık, domates ne bulduysak, ne elimizden geldiyse yükleyip geldik. Dün gece saat 4.30'dan beri yola çıkmışız. Ta Elbistan'a kadar gittik. Elbistan'a yetişemedik tabii. Yol kapalı, yollar karlı olduğu için. Şimdi de geri gidiyoruz. Tekrardan Adıyaman'a yetişmeye çalışacağız. İnşallah Allah'ın izniyle bu depremi el birliğiyle, bu felaketi el birliğiyle atlatmaya çalışacağız.
İnşallah. Yolumuz açık olsun o zaman abi. Birlikte seferberlik haliyle, hep birlikte dayanışma halinde darda kalan, enkaz altında kalan, yardıma ihtiyaç olmak isteyen insanlarımızın hepsinin yüreğine bir bir dokunmaya gidiyoruz. Otostopta alan ekip arkadaşlarım ekmek dağıtıyorlar halkımıza. Her yerden koşturuyoruz. Allah kabul etsin. Burası ise Gölbaşı güzergahı. Enkaz altında kalan insanlara, çalışanlara bir şeyler dağıttık. Yolumuza devam ediyoruz. Araçtan indim. 7 kilometre kalmasına rağmen büyük yoğunluklu bir derecede trafik var. Sağda solda enkazlar, ambulans siren sesleri bitmiyor. İnsanların çaresizliği gerçekten acı bir durum. Yol üstü Ramazan abimle tanışıyorum.
Evet abi.
Kendisi o bana, ben ona eşlik edeceğim. Bavulunu toplamış gidiyor ama nereye gidiyor bilmiyoruz. Deprem sürecini kısa özetle senden almak istiyoruz abi. Nasıl hissediyorsun?
Tabii. Öncelikle çok üzgünüm. Burada Yüzlerce bina, daire demiyorum, yüzlerce bina yıkıldı ve herkesin bir yakını vefat etti. Mutlaka. Benim hani yakın çekirdek ailemden vefat eden olmadı. Ama amca çocuklarımdan, hala çocuklarımdan ailecek vefat eden, kardeşten öte gördüğüm arkadaşlardan ailecek vefat edenler oldu. Yani çok zor durumdayız burada. Çok zor durumdayız. Trafiği belki gösterirseniz yani çok feci bir kalabalık var.
Evet, evet.
Depremin ilk iki günü Adıyaman biraz sahipsiz kaldı açıkçası. Haberlerde, basında yer almadı. İki günden sonra işte Twitter'da olsun, diğer sosyal medyalarda gündem olduktan sonra Adıyaman'daki felaketin boyutu tüm Türkiye tarafından görülmeye başlandı.
Evet, acı bir durum.
Çok acı bir durum. Yani şu an merkezde, siz merkeze gelmediniz, daha gideceğiz inşallah, görürsünüz.
Hı hı.
Merkez çok feci, çok feci. Yani durduğun yerden 8-10 tane yıkılan binayı görebilirsin. Çok feci. Rabbim rahmet eylesin. Bu ülkeye herkese sabırlar versin.
Amin. Amin.
Yani bu ülkenin doğusu batısı yok. Hepimiz biriz. Hepimizin doğuda da batıda da kardeşi var. Doğudakinin başına bir şey gelse batıdakinin kalbi ağrıyor. Batıdakinin başına bir şey gelse doğudakinin kalbi ağrıyor yani.
Yüreğine sağlık abi.
Görüyoruz yani burada geçen arabalar, her plaka var. Bırak 81'i, yani tüm ülkelerden plakalar var. Rabbim herkesten razı olsun. Bu acıyı bir daha yaşatmasın inşallah.
Amin abi. Amin. Amin.
Gece soğukta insanlar perişan oluyor. Çok fazla çadır ihtiyacı var.
Buraya baksana ya. Birçok şey gerekli. Özellikle çadır gerekli bu taraflara. Onun da takviyesi yapılmıştır diye düşünüyorum.
Yapılıyor, halen yapılıyor çok.
Aynen. Kepçeler geliyor. Birçok şey. Kolay gelsin abi. Her taraf enkaz halinde. Görüyorsunuz. Çoğu evler çatlamış, yıkılmış, dökülmüş. Çöp yığınları bir tarafta, araçlar desen trafik. Hava desen duman altı. Hayat durmuş. Depremin tam ana merkezindeyiz.
Ortam bu şekil. Görüntü desek berbat. Sanki bir savaşın içerisindeyiz. Çığlıklar, siren sesleri, dumanlar, insanların mücadeleci tavrı ortada. Nefes nefese, kıran kırana geçen dakikalar gerçekten bu dakikalar diyebilirim. Dışarıdan gelen yabancı askerler de gördüm. Halk böyle kendini ısıtıyor. Kendi çabalarıyla, azmiyle, duruşuyla, iradesiyle sürdürüyor. Resmen toz duman içerisinde burası. Görüyorsunuz dışarıdan gelen yabancı Asyalı insanlarımız bile destekte bulunuyor. Thank you.
Hayatımız boyunca unutamayacağımız bir ana şahit olduk. 10 ilde 2 kere 10 şehri sarsan 7.6 ve 7.7 olasılığı depremle karşı karşıya geldik. Çocuklarına cephe olup kendilerini feda eden anne ve babalar mı desek, günlerce hatta saatlerce bir mucizevi bir şekilde kurtulan çocuklar mı desek, hepsine birebir şahit olduk. On binlerce ölen insanlarımıza Allah'tan rahmet diliyor. Yaralılara ise acil şifalar diliyorum. Aktardığım görüntüler akıl alamaz. Yani sabır isteyen, güçlü bir şekilde görüntüye alınabilecek kadrajlar ve montajlardır. Bunun için burayı aktarmak ve bundan ziyade birlikte gezdiğimiz, yardım ettiğimiz Maraş, Nurhak bölgesi, Malatya ve son olarak otostopla geldiğim Adıyaman bölgesini sizlere aktardım. Yardımda bulunduk. Ne kadar çok yardım etsem de hiçbir şey yapmamışım demektir. Ben kendimi böyle kabul ediyorum. Çünkü hiçbir zaman iyi değiliz. Ya bu süreçte iyi değiliz. İnsanların yarasını beraber sarmaya çalıştık. Sokaklardaki cenazeler, enkaz altındaki cenazeler ve kokuları, sağda solda Çernobil tarzı sanki bir savaş yığınlığı gibi çevrenin duman altında olması, insanların koşuşturması, ambulans siren sesleri özellikle bu anları hiçbir zaman unutturmayacak ve akla kazıyacak bir şekilde kaldı. Benim buradan aktardıklarım bu kadar. İyiyiz. Daha iyi olacağız. Yaralarımızı beraber saracağız. Buradan sonraki süreçte görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.